Herkese yeniden merhaba. Hiç kıyafetlerinize yağ döküldü mü? Peki bu sinir bozucu lekeyi nasıl çıkaracağınızı bilemeyip o kıyafeti ya toz bezi yapıp ya da atmayı düşündünüz mü? Eminim böyle yapanlar vardır. Ben şimdi size bu sinir bozucu lekenin evdeki malzemelerle nasıl çıkacağını göstereceğim. Benim eşimin tişörtüne şöyle yağlar dökülmüş. Bunu yıkadıktan sonra gördük tabii ki. Bakın şöyle göstereyim. Bir sürü yağ dökülmüş ama yıkayınca tabii ki bu yağlar çıkmıyor. Bunu çıkarmanın iki yolu var. Ya bebek pudrası ya da benim elimde şu anda bu var, ya da mısır nişastası. Eğer yağ yeni döküldüyse, ıslaksa bolca hemen mısır nişastası veya bebek pudrası döküp 15 dakika bekliyorsunuz ve yıkıyorsunuz. Ama ben bunu yıkadıktan sonra gördüğüm için şu anda kuru maalesef. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim. Islatıyorum. Şu şekilde. Islattıktan sonra bolca mısır nişastası dökeceğim. Dediğim gibi eğer evde bebek pudranız varsa bebek pudrasıyla da yapabilirsiniz. Fark etmez. İkisi de bu sinir bozucu lekeyi çıkarıyor. Mısır nişastasını döktüm. Şimdi 15 dakika kadar böyle yağ iyice içini çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra normal yıkadığınız derecede ve normal yıkadığınız ayarda yıkayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi sonuç muhteşem oldu. Yıkadım, kuruttum. Bu şekilde karşınızda yağ izlerinden eser kalmadı. Yalnız küçük bir hatırlatma yapacağım. Videonun küçük bir kısmı silinmişti. Maalesef orayı ekleyemedim. Şurası silinmişti. Nişasta döktükten sonra 15 dakika beklettim. Leke olan yerleri küçük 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 fırçaladım. Aklınızda bulunsun, diş fırçası da olabilir. Leke olan yeri 15 dakikadan sonra birazcık fırçalıyorsunuz. Sonra da istediğiniz gibi yıkayıp kurutabilirsiniz. Böyle bu şekilde sonucu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Denerseniz de yorumlarda yazarsanız çok sevinirim ve bana destek olmak için kanalımı takip ederseniz ekstra sevinirim. Çünkü bu şekilde pratik bilgiler olan videolar çekmeye devam edeceğim. Zil tuşuna da tıklayıp kanalımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.